Canım.
Canım. Günaydın.
Tunç?
Eylül.
Ne işin var senin burada? Ne zaman geldin?
Biraz önce. Ne bu halin? Gören de koynuna birini aldığını sanacak. Aldın mı birini?
Daha neler? Yine başlama.
Ne bileyim. E dün bana soğuk davrandın. Akşam da telefonlarımı açmadın. Aldatıyor musun yoksa beni?
Saçmalama lütfen. Ne o? Kıskandın mı yoksa?
Çok.
Dün gece telefonlarını açamadım çünkü Alper'le uğraştım. Saçma sapan tasarımlar yapmış. Başlarda iyi gidiyordu. Ama sonradan savsakladı işi. Ve Osman'dan da fırçayı ben yiyorum. Affettin mi beni?
Hı hı.
İyi o zaman. Ben bir duşa gireyim, sonra da şirkete geçeyim. Osman'ı daha fazla delirtmeyelim.
Benim kendini akıllı zanneden salak sevgilim. Demek oyunun kurallarını değiştiriyoruz. Peki. Biz de kuralına göre oynarız.
Allah beni kahretsin.
Öyle deme, yalvarırım.
Bahar. Ben seni çok seviyorum. Biliyorsun değil mi? İnanıyorsun bana. Handan'la olanlar, yani bu hamilelik meselesi. Seni tanımadan önceydi. Sen hayatıma girdikten sonra ona elimi bile sürmedim.
Biliyorum. Ama bu neye yarar ki?
Yani?
Ben dün bütün gece uyumadım. Bir çıkar yol arayıp durdum. Kimseyi üzmeyecek bir yol. Masum bir bebeği babasız bırakmayacak bir yol. Bulamadım. Kemal, hiçbir şey bulamadım ben.
Bakın nasıl bir dedektiflik şirketisiniz, kaça çalışırsınız umurumda değil. En kısa zamanda kardeşimi bulmak zorundayım. Bana yardım edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Peki, orada olacağım. Detayları yüz yüze konuşuruz.
Cüneyt Bey hala gelmemiş. Tabii veliaht ya o. Ona mesai olmaz. Artist.
Niye öyle diyorsun ki? Yeri geliyor herkesten önce gelip gecelerce sabahlıyor.
Vay. Cücüğü korumaya başlamışız demek.
Yiğidi öldür hakkını yeme. Cüneyt işinde çok başarılı, sorumluluk sahibi.
Etkilenmişiz.
Etkilenmek değil. Ama onda başka bir şey var. Babası gibi hırçın, acımasız değil. Feride'nin onca yaptığı şeye rağmen hastane odasında Feride'nin elini tutacak kadar vicdanlı.
Kızım cücü gözünü boyamış. Avcunun içinde oynatıyor seni, haberimiz yok.
O sıkar biraz.
Öyle öyle. Bir kere yattınız diye hemen benim oldu sanma. O kadar güvenme kendine.
Sen ne diyorsun ya?
Adam aşk acısı çekiyor. Bugün sana konar, yarın başkasına diyorum.
Şu an aklında benden başka kimse yok. Biliyorum.
Nereden biliyorsun? Hani kaç gündür görüşmüyordunuz?
Görüşmüyorum. Ama peşimde dolanıyor.
Sen gerçekten safsın ha. Bir kere yattınız, adam ikincinin peşinde. Üçüncü de olur belki ama dördüncü de... Bugün Eylül'ün koynundan çıkar, yarın Nisan'ın koynuna girer.
Tunç Bey, Osman Bey çok sinirli. Odasında sizi bekliyor.
Ne olmuş yine?
Bilmiyorum. Ama önüne gelen herkese bağırıp çağırıyor.
Yıllardır onlarla çalışırız. Nasıl olsa ödeyeceklerdir. Bence biraz fazla büyütüyorsun.
Ya kasadan çıkan paranın hesabını da mı sormayacağız? İyi. O zaman Kızılay'ın göbeğinde etrafa saçalım. Böyle böyle batıracaksınız beni. Bıktım sizin şapşallıklarınızdan.
Ben yapacağım o tahsilatı dayı. Bugün elinde bil.
Zahmet vermeyelim. Ha. Bundan sonra bana ve Cüneyt'e danışmadan adım bile atmayacaksın. Yetkilerini doğru kullanmayı öğrenene kadar böyle.
Tunç! Baba yapma. Tunç bu şirket için çok çabalıyor. Biraz haksızlık ediyorsun.
Ya bana yapılan haksızlıklar? Besle kargayı, oysun gözünü. Muhasebeyi ara. Geri döndüğümde son yılın hesap hareketlerini masamda istiyorum. Eksiksiz.
Belkıs Hanım, babam nereye gitti?
Bilmiyorum. Sinirli çıktı. Bir şey söylemedi. Tunç Bey de gitti.
Mehmet Kemal nerede?
Yok burada.
Duydum. Söz kesmişsiniz. Yangından mal kaçırıyorsunuz değil mi? Ama nafile. Benden zırnık koparamayacaksınız.
Bugün senin iftiralarını çekecek durumda değilim Osman Kozan. Bütün dünya senin olabilir ama burası benim evim. Ve biliyor musun, seni evimde görmeyi hiç istemiyorum.
Bunların hepsini bir bir ödeteceğim size. Düşeceksiniz Mehmet Kemal'in yakasından.
Bizim kimsenin yakasına yapıştığımız yok be adam. Laftan anlamaz mısın sen? Sen, sen nasıl bir insansın ya?
Çocuğun sözlüsü hamile.
Biliyoruz.
Yok. Biliyorsunuz da niye engel olmuyorsunuz? Bir de bana insanlık dersi veriyorsun ha? Sen ne biçim... Baba!
Yürü artık. Gidiyoruz.
Bir dakika.
Mehmet Kemal. Sorumluluklarım var. Baba oluyorsun.
Biliyorum baba. Daha kaç defa söyleyeceksin? Sana da gün doğdu değil mi?
Bana bak. Bu ucuz insanların yanında benimle doğru konuş.
Sözlerine dikkat et baba. Biri sevdiğim kadın, Sevgi teyze de annem yerinde. Onlarla böyle konuşamazsın.
Biliyoruz, biliyoruz. Hep aynı laflar. Dön dolaş aynı terane. Bu lafları bırak benimle...
İyi. Madem biliyorsun şimdi git arabana. Geliyorum.
Mehmet Kemal.
Baba. Duymadın galiba. Geliyorum dedim. Siz kazandınız. Şimdi beni yalnız bırak. Babam adına özür dilerim.
Sakın bir şey söyleme. O babanın ayıbı, sen yük etme kendine.
Allah'a ısmarladık Sevgi teyze.
Güle güle oğlum.
Ilık değil mi?
Ilık ılık.
Kemal mi?
Bakın size kimi getirdim.
Kemal. Aşkım geldin, bana geldin.
Evine hoş geldin oğlum.
Evime dönmedim anne. Hepinizin istediğini yapmaya geldim. Seninle evleneceğim.
Sana ne demiştim kızım? Gelinime iyi bakın. Torunuma bir şey olmasın. Ben şirkete geçiyorum.
Yaptığın yanlışta ısrar etmeyeceğini biliyordum aşkım. Bana döneceğini biliyordum.
Sen beni anlamıyor musun? Sana dönmedim. Bebek için geldim.
Ama...
İstediğiniz olacak. Bu nikah kıyılacak. Ama sadece o kadar. İstediğim için dönmedim. Yaptığım hatayı düzeltmeye geldim.
Ya öyle dedi resmen ya.
Kuzen.
Oh kuzen hoş geldin.
Selam kaçak. Nerelerdesin sen ya? Yıl oldu görüşmeyeli. Ne var ne yok, ne haber?
İyilik. Hayat işte. Bu kaçıncı?
Yüz milyon otuz beş.
Nasıl bir sorumsuzluk bu ya? Acil işim çıktı gelemedim ne demek? Kardeşimi arıyorum dedim size. Hayat memat meselesi. Hayır, yarın buluşma falan olmayacak. Artık güvenemem size. Aptal herifler.
Sen gerçekten safsın ha. Bir kere yattığınız adam ikincinin peşinde. Üçüncü de olur belki ama dördüncü de... Bugün Eylül'ün koynundan çıkar, yarın Nisan'ın koynuna girer.
Dondun burada, dondun. Gözünde yaş kalmadı annem. Hadi içeri girelim de elini yüzünü bir yıka ne olursun.
Anne, yalvarırım sen içeri gir hadi ne olursun.
Kader de yok ortada. İyiyim dedi kapattı. Sen burada böyle perişan. Allah'ım gör halimizi ya Rabbim.
Merhaba. Olanları duydum. Ağlama be.
Berat.
Elimde değil ki.
O kadar çok seviyorsun yani.
Niye Berat'a? Niye böyle oldu ki? Biz sadece sevdik birbirimizi. Sadece sevdik. Hem de ölümüne sevdik Berat.
Öyle işte.
Ay Cüneyt.
Hmm, kuzen, şu benim çıtır vardı ya, o aradı tuvaletteyken. E, gitmem lazım.
Hayda. Ben de kalkayım o zaman.
Ya nereye gidiyorsun Cüneyt? Saçmalama lütfen otur ya. Çok uzun zamandır görüşmüyoruz lütfen. Bak konuşacak çok şey var.
Oy kıyamam. Ya bu kızı nasıl reddedeceksin sen? Ha?
Hadi hadi sana güle güle biz içelim hadi. Hadi güle güle. Hadi. E Cüneyt hadi. Sağlığına.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Evdeyim, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? Cüneyt'le misin?
<laughs> Vay, haberler uçmuş hemen.
E dedim sana. Arıyor devamlı. Peşimde.
Tabii canım tabii. O yüzden mi içeride fıstık gibi bir hatunla aşna fişna halinde?
Yalan söylüyorsun.
İnanmıyorsan gel de kendi gözlerinle gör. Navdayız. Acele et ha, kapmasın Cüneyt. <laughs>
Pislik.
Cüneyt. Ben senden sonra iflah olmadım. Hayatıma birini almadım. Alamadım. Tek gece için bile.
Yeter artık tamam. Tunç bitti sen başladın. İçme artık bu kadar.
Biraz daha içmek istiyorum lütfen.
Komalık mı olmaya çalışıyorsun sen? Hadi. Çocuklardan biri eve götürsün seni.
Ne? Ya ne çocuğu, istemiyorum çocuk falan, ben kendim giderim ya.
Ya sen bu halde nasıl gideceksin eve?
Cüneyt. Beni hala düşünüyorsun. <laughs> Düşündüğüne göre <laughs> sen bırak eve beni.
Tamam. Hala aynı yerde mi oturuyorsun?
Hmm.
Hadi. Montunu çantanı alalım hadi.
Alalım.
Hadi.
<laughs> Nerede ki çantam o? Nerede?
Hadi sana çocuk. Bu şapşal da açmıyor. Kim onay vermiş E F T'yi buldunuz mu?
Gel.
Unutmamışsın evi. <laughs>
Tamam, sen bana tutun.
Şey, Osman Bey.
Lafı ağzında gevelemesene kadın. Kim onay vermiş E F T'ye? Nergis!
Tunç, o yapmış.
Kendini vazgeçilmez sanıyorsun salak. Salak Eylül. Cüneyt için tek olmadığını gözlerinde gördüğünde bana koşacaksın.
Çık oradan, çık. Çık, yalvarırım çık.
Cüneyt'in telefonu.
Cüneyt orada mı?
Evet şekerim. Banyoda. Sen Feride misin yoksa? Kaçırdın kızım. <laughs> Salaksın sen.
Kahretsin ya. Niye ya, niye?
Rapora inandılar. Hiç kimse sahte olduğunu anlamadı. Herkes hamile olduğumu düşünüyor.
Aç şu telefonu Kemal, aç.
Kemal.
Bahar. Yapamadım. Senden uzaklaşamadım. Olmuyor. Ayaklarım yine buraya getirdi.
Zaten zor. Yalvarırım daha fazla zorlaştırma. Eğer seni görürsem, sen bana böyle bakarsan ben de yapamam.
Bak, sen hep benim yanımdasın zaten. Söz verdik birbirimize. Kemal, senden başka kimseyi sevmeyeceğim. Sözümü tutacağım ben. Bilmiyorum ne zaman. Ama bir gün, yıllar sonra ikimiz yeniden
Bahar.
bir bebeği babasız bırakamayız biz. Buna hakkımız yok bizim. Yalvarırım git sevgilim. Ne olursun git.